Cihan Deniz'in de Ecmel'in torunu olduğunu.
Susacaksın.
O gün koydunuz ya beni hamile halimle kapının önüne. Şimdi de Alya gidecek bu konaktan.
Koyacağım onu. Mezara!
Bana mezar kazan ellerinle sana cehennem kazmaya geldim Sadaka.
Sadakat'a Bora'nın babasının Ecmel olduğunu ve Cihan Deniz'in de Ecmel'in torunu olduğunu açıklar. Sadakat, Ecmel'i gözlerinin önünde görünce şok olur ve onu yok etmekle tehdit eder. Cihan, Alya'yı kalmaya ve gitmekten vazgeçmeye ikna etmek için elinden gelen her şeyi yapar. Ancak gerçekleri öğrendiğinde Alya'yı Ecmel'den koruyabileceğine onu inandırabilecek mi? Şahin ve Nare'nin mutlu sona yaklaştıkları bu noktada onları nasıl bir sürpriz bekliyor hala bilmiyoruz. Peki sizce sezonun finali nasıl olacak? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Son gerçekten sert olabilir.